Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Luna Coin'de yine 2 dolar 54 sent seviyesi altında kapanışı gerçekleştirdik. Ve Luna Classic ve USDC'ye göre birazcık daha zayıf hareketler görüyoruz arkadaşlar Luna Coin'de, Luna 2 Coin'de. Güncel fiyatımız 2 dolar 46 sent seviyesinde, 2.54 altındayız. Orta Bollinger Bandı üzerindeyiz saatlikte. Potansiyel olarak yine bu yükselişin gidebileceği seviye 2 dolar 46 sent seviyesi. Kırması durumunda ise dostlarım 2.54'ü takipte kalacağız. Ancak tekrar bir satış baskısına maruz kalırsa gün içerisinde alt Bollinger Bandı 2 dolar 40 sent seviyesi ve üst Bollinger Bandı 2 dolar 46 47 sent diyelim, hatta 47 sent seviyesi aralığında gitgeller yaşanma potansiyeli çok yüksek. Kısa vade bir tradersanız bu destek ve direnç noktalarını baz alarak saatlikte trade'lerde bulunabilirsiniz. 4 saatlikte de alt Bollinger Bandından tepki alındı ve bir önceki mumun şu an için üzerinde olduğumuzu görüyoruz. Eğer 11 kapanışına kadar bu üzerinde seyrediş devam eder ise 2.54 kesin gelir dostlar. Orta Bollinger Bandı ile kesişim sağlıyor. Burası da önemli bir direnç görevi görüyor şu an için. Kırıp üzerinde gerçekleştireceği kapanış bizlere üst Bollinger Bandını getirme potansiyeline sahip 2 dolar 69 sent seviyesinde burası da. Şu an içinde takip etmemiz gereken önemli seviye 2 dolar 47 sent seviyesi. Üzerinde 4 saatlik bir kapanış bizlere 2.54'ü getirme potansiyeline sahip dostlar. Onun dışında Luna Coin için de söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.